İyi günler. İzmir Su Kaçak Tespiti olarak bir su kaçak tespitine geldik. Su kaçak tespitinin yerini tam şu dörtlünün ortasında, dörtlü fayansın ortasında yaptık. Şimdi açıp kaçağın burada olup olmadığını hep beraber göreceğiz. Abi, ev sahibi abimiz dün başka bir tesisatçılar getirmiş. Tesisatçılar şurada da göreceğimiz gibi birçok yeri kırmışlar. Kaçağın orada olduğundan şüphelenip. Biz yine her zamanki gibi kaçağımızı tek noktada yaptık. Bayram Usta, çekelim şuraları. Evet, bu şekilde bir manzarayla karşılaştık. Kaçağımızın yerini şimdi açıp hep beraber göreceğiz. İç çeşmeyi açsana bir hafif. Evet. Evet.
Oo.
Görmüş olduğunuz gibi yine her zamanki gibi nokta tespit.
Nokta tespit.
Evet, yine böylelikle bir su kaçak tespitinin daha sonuna geldik.
Duruyor gel.
Konuşmak ister miydiniz abi?
Evet.
Evet.
Onu çekin de evet eksiklere göstereceğiz.
Tamam, çekileceğim. Çekil sen oradan, kamera çekiyor.
Eksiklere. Ha, pardon.
Su kaçak tespit işlemimizi nasıl buldunuz abi?
Abi süper. Çok teşekkürler. Nokta atışı. Dün tesisatı çağırmıştım. Balkonum pert olmuştu. Ama şu anda bir nokta atışıyla sadece şurasıyla işi çözdünüz.
Hı hı.
Tebrik ediyorum.
Rica ederim.
10 numara iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Böylelikle bir su kaçak tespitinin daha sonuna geldik.